Sevgili öğretmenlerim merhabalar, ben Birkan Işık. iki bin yirmi altı yılı okul öncesi ÖABT derslerimize tam gaz devam ediyoruz. Şimdi drama eğitimi dersindeyiz. Öğretmenlerim, okul öncesi eğitime giriş, çocuk ruh sağlığı, yaklaşımlar dersimizi başarılı bir şekilde konusunu anlattık, sorusunu çözdük. Şimdi drama eğitimi dersimizden devam edeceğiz. Hiçbir şekilde hız kesmeyeceğiz. Kaynaklarımızı yorumlarda ve açıklamalarda bıraktığım link üzerinden temin edip dersleri takip edebilirsiniz ve sınav için gerekli olan bütün materyalleri temin edebilirsiniz diyorum. Güzelce videoları beğenip abone olarak bize destek olabilirsiniz. Aynı şekilde yorumlarda sizlerin sorularını cevaplıyorum. Öğretmenlerim, drama eğitimi dersindeyiz. Drama eğitiminden en fazla üç tane soru bekliyoruz. En fazla o da güzelce her şeyini konuşacağız. Öğretmenlerim, ilk olarak dramaya bir başlayalım. Şimdi biz bundan itibaren dersin adı erken çocuklukta drama eğitimi, fakat biz bundan itibaren yaratıcı drama ifadesini gördüğümüz zaman bunun drama eğitimi anlamına geldiğini bileceksiniz. O yüzden ya bunu ne için söylüyorum? Kavram karmaşası olmasın diye. Yaratıcı drama ifadesini gördüğünüzde aklınıza drama gelsin. Kavram karmaşanız olmasın. Şimdi biz drama dediğimizde, yaratıcı drama dediğimizde öncelikle bunun ne anlama geldiğini bilmek zorundayız. Bak, kolay bir ders. Yaratıcı drama kurgusal bir esere dayanır. Yani ortaya çıkışı gerçektir. Gerçek olaylar olabilir ancak kurgusal bir esere dayanır. Tamam. Olanı olduğu gibi canlandırma yoktur. Bak, olanı olduğu gibi canlandırma yoktur. Yaratıcılık vardır. Kurgulama vardır. Tamam. Öncelikle bunu bir bileceksiniz. Olduğu gibi canlandırma yoktur. Yaratıcılık vardır. Kurgulama vardır. Bu drama çalışmaları, yaratıcı drama çalışmaları oyuncular yani katılımcılar tarafından canlandırılır. Bunu ileride anlatacağız. Öğretmenlerim, bizim drama etkinliklerinde, drama çalışmalarında katılımcı eşittir oyuncu. Eşittir yapamadım. Eşittir oyuncu anlamına gelir, tamam mı? Katılımcı eşittir oyuncu anlamına gelir. Oyuncular katılımcılar tarafından canlandırılır. Anlatı türlerinden bir tanesidir edebiyatta. Edebiyatta diyorum, sanat eserlerinde. Yaratıcı drama bir sözcüğü, bir kavramı, bir davranışı, bir cümleyi, bir fikri, bir yaşantıyı veya olayı, tamam, tiyatro tekniklerinden yararlanarak canlandırılmasıdır. Tiyatro değildir bak. Tiyatroyla aynı değildir. Aralarında çok farklılıklar vardır tiyatroyla. Fakat drama tiyatro tekniklerinden yararlanır. Tiyatro drama tekniğinden yararlanmaz. Tiyatronun kendi tekniği vardır. Fakat drama tiyatro tekniğinden yararlanır. Bunu da Bak bunu da e, şurada yapabileceğim bir şey var mı diye bakıyorum. Şu şekilde düşünün. Aklınızda bak şu if görsel kalsın. Tamam mı? Aranız, aklınızda bu görsel kalsın. Şöyle bir iç içe geçmiş daire çiziyorum. Dış çember, dış daire tiyatrodur. Dış daire tiyatrodur. İç daire dramadır. Anlaşıldı mı? Tiyatro dramayı kapsar ve drama tiyatro tekniklerini kullanır. Ne dedik? Sözcük, kavram, davranış, cümle, fikir, yaşantı, olayın tiyatro teknikleriyle canlandırılmasıdır. Mesela bir sözcük olsun. Ne sözcüğü olsun? Başarı sözcüğü. Başarı sözcüğü tiyatro tekniklerinden yararlanılarak drama çalışmalarında canlandırılabilir. Şöyle yazalım. Başarı sözcüğü. Bir kavram. Ne olsun? Geri dönüşüm olsun. Geri dönüşüm kavramı tiyatro tekniklerinden yararlanılarak drama çalışmalarında canlandırılabilir. Bir davranış, mesela yaşlılara yardım etme davranışı tiyatro tekniklerinden yararlanılarak drama çalışmalarında uygulanabilir. Bir cümle, mesela hakimiyet kayıtsız ve şartsız milletindir. Bu cümle aynı şekilde olduğu gibi tiyatro tekniklerinden yararlanılarak canlandırılabilir öğretmenlerim. Bir fikir, ne fikri olsun mesela? Bir fikir. Mesela ne olabilir bu fikir? Örnek veriyorum. Örnek veriyorum. Bir şirketin, bu drama çalışmaları çocukların yapabileceği gibi yetişkinlerin de yapabileceği bir şey. Bir şirketin yıllık cirosunu arttıran en etkili beş alışkanlık fikri. Bu fikir aynı şekilde drama çalışmalarıyla tiyatro tekniklerinden yararlanarak canlandırılabilir. Bir yaşantı. Örneğin bir çocuğun ilk defa denize gitmesi yaşantısı drama teknikleriyle canlandırılabilir. Olay olduğu gibi olmadığı için de kurgusal bir eserdir. Ya da bir olay mesela. Ne olayı olsun? Mesela bu olay Fransız İhtilali olsun. Bu olay da aynı şekilde drama çalışmalarıyla tiyatro tekniklerinden yararlanılarak canlandırılabilir. Bunları neden yazdım? Her şey dramanın konusu olabilir değerli öğretmenlerim. Bazı istisnalar var. O istisnaları Ö S Y M size sormaz. Yeri geldiğinde ben de size söyleyeceğim. Şimdi yaratıcı dramanın temelini, temelini attık. Şimdi bu temelin üzerine bir beton atmamız için bu iskeleyi temele kurduk. Tahtaları döşedik. Bunları betonla doldurmamız için, daha da sağlamlaştırmamız için bu yaratıcı dramanın özelliklerini konuşacağız. Burası yıldız atıyorum yüzde yüz soru potansiyeli olan bir yer. Şimdi dramanın en temel özelliği, bak en temel özelliği diye de sorabilir sana. En temel özelliği, diğer hiçbir özellik olmasa da bu özellik olmak zorundadır. Etkin katılım sağlamaktır. Bu ne demek? Birazdan o maddeyi de konuşacağız. Dramada seyirci yoktur.
Drama tamamen katılımcıların ürünüdür. Anlaşıldı mı? Dramada seyirci gibi drama çalışmaları izlenmez, içinde yer arılır. Yer alın, alınır. Dilim dönmedi. İçinde yer alınır. Dramada etkin katılım temel özelliktir. Drama süreci sonucundan çok önemlidir. Yani bunu da açmak gerekirse drama çalışması esnasında esnasında bak esnasında olan biten öğrenmenin kendisidir. Sonucunda ürün beklenmez. Anlaşıldı mı? Drama çalışması esnasında olan biten öğrenmenin kendisidir. Sonucunda bir ürün beklenmez. Yani süreç sonuçtan önemlidir. Dramanın en temel özelliği etkin katılım dedik. En temel amacı da, bunu karıştırma sakın, en temel amacı da drama çalışmasından önce belirlenen, drama çalışmasından önce belirlenen kazanımlara ve göstergelere ulaşmaktır. Anlaşıldı mı? Ve bu ulaşım sürecinde değerlendirilen kısım süreçtir. Çünkü süreç sonuçtan önemli. Bu ışığım niye dönüşmüyor ya? Hı. Seyirci yoktur dedik. Seyirci ve oyuncu aynı kişidir. Seyirci ve oyuncu aynı kişidir. Yani dramada ev yorulup bir köşeye çekilebilirsin. Ancak hala oyuncusun. Hala drama çalışmalarının, uygulamalarının içindesin. Drama seyirci için değil bak, oyuncu içindir. Dramaya katılan kişinin faydası içindir. Tiyatro seyirci içindir. Seyirciyi eğlendirmek içindir. Fakat dramada böyle bir amaç yoktur. Tiyatro ile karıştırma. Drama katılımcının kazancını, bak katılımcının eğitimsel kazancını gözetir. Seyirciyi memnun etmeye çalışmaz. Anlaşıldı mı? Drama doğaçlama ile ortaya çıkar. Yazılı bir metni yoktur. Yazılı metin gerektiren drama teknikleri var. Onları ileride konuşacağız ancak doğaçlama ile ortaya çıkar, yazılı metin yoktur. Yani bir senaryo, bir senaryo, bir rol yoktur. Doğaçlama ile ortaya çıkar. Doğaçlama eşittir yaratıcılıktır. Kurgudur. Anlaşıldı mı öğretmenlerim? Anlaşıldı. Drama için özel bir sahne, özel bir dekor ya da özel bir ışıklandırma yoktur. Her yerde drama yapılabilir. Tiyatronun özel sahnesi vardır. Özel perdeleri vardır, özel ışıklandırması vardır. Tiyatronun konusuyla ilgili bir dekorizasyon çalışması vardır. Fakat dramada böyle bir durum yoktur. Özel bir sahneye ihtiyacı yok. Özel bir dekora ihtiyacı yok. Özel bir ışıklandırmaya ihtiyacı yok. Örneğin bak, Allah ne oluyor iptal. Örneğin, örneğin mesela hastane ve hastalıklar ile ilgili bir drama çalışması olsun, tamam mı? Bir drama çalışması.
Bunun için olabilir, olmayabilir. Bunun için doktor önlüğüne ve materyallere ihtiyaç yoktur. Olabilir, olmayabilir. Ancak böyle bir ihtiyaç yoktur. Bu bir şart değildir. Dramada önceden hazırlık yapılabilir. Tabii doğaçlama olacak ama önceden hazırlık yapılabilir. İçinde eylem olan herhangi bir her türlü etkinliği kapsar. Yani ne dedik burada? Sözcük dedik, kavram dedik, olay dedik, fikir dedik değil mi? Okul öncesinde sizi ilgilendiren kısım drama çalışmalarına, ileride konuşacağız detaylarını da şimdiden bilin. İsmen bilin yani. Beyninizde dursun. Pandomim. Pandomim. Rol oynama ve dramatizasyon ile başlanır. Pandomim kabaca ses olmadan jest ve mimiklerle ifade etmektir. Rol oynama, bir rol belirlenir, çocuğa anlatılır ya da çocuk kitaptan vesaire öğrenir. Bu rolü canlandırma vardır. Dramatizasyon yazılı bir e, metne dayalıdır. Fakat buna okul öncesinde görsel ağırlıklı kullanılır. Bunlar ile başlanır. Bu da doğaçlama zor bir eylemdir öğretmenlerim. Doğaçlamada yaratıcılık gerekir, akıl yürütme gerekir, problem çözme becerileri gerekir. Başlangıçta bunların kullanılması çocukları drama etkinliklerinden soğutur. O yüzden çocuklara nispeten yapılandırılmış tekniklerle drama çalışmalarına başlıyoruz. Dramada uzman bir lider vardır. Bu lider genellikle okul öncesi öğretmenidir. Ve katılımcılar yani oyuncular vardır. Bu da işte okul öncesi kurumda sınıfınızdaki öğrencilerdir. Okul öncesi öğretmeni, drama lideri, dramada kullanacağı tekniklere hazırlıklı olmalıdır. Ve önceden en az bir kere uygulamış olmalıdır. Mesela rol oynama tekniğini kullanacak olan bir drama lideri. Bu tekniğine hazırlıklı olacak, bu tekniğini nasıl kullanacağını, nasıl çocuklara sunacağını önceden hazırlık yapmalıdır. Drama çalışmalarında çocuklar için güvenli bir alan oluşturulmalıdır. Bu alan hem sınıf içerisinde de olabilir, okul bahçesinde de olabilir, başka bir yerde de olabilir. Ne olursa olsun çocuklar için güvenli bir alan oluşturulmalıdır. Yani gerekli olan bütün güvenlik önlemleri alınmalıdır değerli öğretmenlerim. Drama sınıf dışı bir ortam, sınıf dışı bir ortamda yapılacaksa, örneğin okulun bahçesinde, drama planına uygun bir ortam seçilmelidir. Hani özel dekor, sahne ışıklandırma yok da genellikle çocukların öğrenmelerini pekiştirmesi için, çocukların öğrenmelerinin etkililiği için planına uygun bir ortam seçilmelidir ve çocukları gözlemleme imkanı oluşturulmalıdır. Bu ne demek biliyor musun? Öğretmen sabit durduğu an bütün çocukları görebilmelidir. Kör nokta olmamalıdır değerli öğretmenlerim. Drama tiyatro tekniklerinden yararlanır demiştik. Drama çalışmalarında kesinlikle değerlendirme olmalıdır. Bu değerlendirme, bak, değerlendirme ağırlıklı olarak yani yüzde doksanı süreç değerlendirmesi şeklinde olmalıdır. Ve değerlendirme esnasında çocuklara başarısızlık duygusu hissettirilmemelidir. Anlaşıldı mı? Çocuklara başarısızlık duygusu hissettirilmemelidir. Bu değerlendirmede ödül ve ceza olmamalıdır. Devam ediyorum. Çocuklar drama çalışmalarında başarısızlık duygusu yaşamamalıdır. Drama çalışmalarında kazanan ve kaybeden olmamalıdır. Bundan kaynaklı zaten. Sonuca değil, sürece bakıyoruz. Drama çalışmalarında öncelikli olarak bireyin geçmiş yaşantılarına odaklanmalıdır. Bu ne demek hocam? Bireyin geçmiş yaşantılarına odaklanılması. Örneğin çocuğun annesiyle çıkmış olduğu bir alışveriş. Örneğin çocuk mesela ağaçta kalan bir kedi gördü, itfaiye geldi. Çocuk buna dahil şey, buna şahit oldu. Bu gibi çocuğun geçmiş yaşantılarına odaklanmalıdır. Geçmiş olumlu yaşantılara odaklanmalıdır. Çocukların yaşadıkları bölge özellikleri öğrenme için bir amaçtır. Örneğin parklar, yakın çevredeki parklar. Örnek veriyorum müzeler. Örnek veriyorum e, sosyal alanlar. Bunlar için bir amaçtır. Demokratik ve insancıl bir yaklaşım benimsenmelidir. İnsancıl yaklaşımı anlıyoruz zaten. Başarısızlık duygusu hissedilmeyecek, hissettirilmeyecek, kazanan kaybeden olmayacak. E, demokratik ne? Demokratiğin en önemli bak, en önemli karşılığı çocukların görüşlerine önem verilmelidir. Her çocuğa eşit düzeyde yaklaşılmalı ve drama çalışmalarına eşit düzeyde dahil edilmelidir. Yani demokratik anlayış budur değerli öğretmenlerim. Anlık düşünme becerileri vardır dramada. Bunlar farklı sanat dallarını geliştirir. Anlık düşünme becerileri dediğimiz nedir? İşte bak, doğaçlama, spontanlık. Bunlar anlık düşünme becerileridir ve farklı sanat dallarını geliştirir bunlar. Drama bir grup etkinliğidir. Bak, bireysel drama çalışması yoktur hocam. Karıştırma bunu. Bireysel bir çalışma yoktur öğretmenim. Drama bir grup etkinliğidir. Unutma. Sakın unutma, grup etkinliğidir. Bireysel olmaz. Gönüllülük esasında dayanan sözlü ya da sözsüz oyunlardır. Gönüllülük esastır dramada. Zoraki bir drama çalışması yoktur. Çocuk katılmak istemiyorsa katılmayacak. Ama katılması için uygun ortam yaratılacak, teşvik edilecek, zorlama olmadan, baskı olmadan katılması sağlanacak. Dramada bir süre sınırlaması yoktur ama e, öğretmen kendince bir süre belirleyebilir. İşte kırk dakika gibi örnek veriyorum. Daha sonra başka bir etkinlik yapacaktır ya da serbest zaman yapacak, yapacaktır. Bu çocuğa yansımayacak. Süre sınırlaması olmayacak, aceleye gelmeyecek öğretmenim. Öğretmen drama sürecinin tıkanması halinde, bak tıkanma halinde zaman zaman role gire-, girebilir. Ee, örnek veriyorum, öğretmen çocuklara drama konusunu anlattı, yapılacak uygulamaları anlattı, drama çalışması başlandı. Bir noktadan sonra drama akmıyor, süreç akmıyor. Öğretmen role girebilir. Buna zaten biz ne diyoruz? Öğretmenin role girmesi tekniği adını veriyoruz. Çok fazla role girmesin ancak tıkanma halinde zaman zaman role girebilir. Onun dışında gözlemleyecek, rehberlik yapacak.
Drama dört temel bileşenden ve üç tane aşamadan oluşur. Dört temel bileşen lider, katılımcı, tema, mekandır. Lider zaten öğretmendir. Okul öncesi öğretmenidir. Katılımcı çocuklar, öğrencilerdir. Tema dramanın temasıdır. Dramanın bir nevi konusudur. Tamam mı? Kazanım ve göstergelerin temasıdır. Mekanda işte açık ortam olabilir, sınıf ortamı olabilir, sınıf ortamı olabilir, sınıf ortamında yapılan bir takım düzenlemeler olabilir. Bu dramanın dört temel bileşenini oluşturur. Bak yanına beşinciyi koyar, sana soru olarak getirebilir. O yüzden unutma. Üç aşamadan oluşur. Aşamaların detaylarını konuşacağız. Hangi aşamada ne oluyor diye. Bu hazırlık, canlandırma ve değerlendirme aşamasıdır. Dediğim gibi detaylarını konuşacağız. Ee, şimdilik bunları bilseniz yeter. Şimdi biz ne yaptık? Dramayı anlattık. Özelliklerini. Ee, yaratıcı dramanın ne olduğundan bahsettik. Ve dramaya çok güzel bir giriş yaptık. Biz temelimizi, iskelesini kurmuştuk. Betonunu attık. Ve artık direklerini dört köşesine ve bir ortaya beş tane direğimizi diktik. Artık bunları tuğlalarla doldurmak, daha da sağlamlaştırmak, kotunu ayarlamak için sonraki derse geçeceğiz. Sonraki dersimizde dramanın hedeflerini konuşacağız, faydalarını konuşacağız. Planlanırken öğretmenin dikkat etmesi gereken durumları, süreçte yaşanabilen zorlukları konuşacağız. İyice artık temelimizi inşa ettikten sonra yapımızı inşa edeceğiz. Öğretmenlerim, güzelce şu ana kadar konuştuğumuz, attığımız temeli tekrar edin. Bir sonraki videoya gelin. Haydi bir sonraki videoda görüşürüz.